Bir önceki videomda şifreleme esnasında bilgisayarın klavyesini dinleyen bir keylogger parolayı alırsa ve bilgisayarı da, yani programı da kendi bilgisayarından kopyalamayı başarırsa bu şekilde şifreyi çözebileceğini söylemiştim ve bunun bir güvenlik açığı olduğunu ima etmiştim. Ve bugün o açığı kapattığımı size duyurmak isterim.
Hadi uygulamalı olarak anlatayım. Var şu anda klasör şifresi içinde hiç, yani hiçbir koruma yok. Klasörü şifreleyelim. Şifresi de bir iki üç olsun. Sadece test amaçlı. Şifrelendi. Klasöre girdiğimizde bizden şifre istiyor. Tekrardan şifremizi girelim. Şifreyi çözdü ve e, dosya açıldı. Çıkalım. Bu arada çıktığımızda tekrardan klasörü şifreliyor. Şu anda bakın veri tekrardan şifreli. Programımızı kapatalım ve bu programı kopyalayıp kopyala yapıştır. Şimdi bir de bir kopyasından girmeye çalışalım. Bakalım ne olacak. Kopyasından bakın yine doğru şifreye girelim. Veri havuzunda eşleşme yok.
E pekala, az önce ne oldu? Veri havuzu falan dedi, bir şey dedi. Hadi gelin anlatayım nasıl olduğunu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Algoritma yine A E S şifreleme ama değiştirilmiş bir A E S ve farklı bir işlem yapıyor. Şu şekilde madeni paralardan örnek vereyim. Bir tane bir T L'yi attığınızda iki tane olasılık vardır. Ya yazı gelir ya tura gelir. İki tane bir T L'yi attığınızda bu sefer de dört tane olasılık vardır. Ama üç tane madeni paradan sonra işler karışmaya başlar.
üç madeni paradan sonra toplamda sekiz olasılık vardır.
on beş tane madeni parada otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz,
yirmi beş madeni parada otuz üç milyon,
otuz madeni parada ise toplamda bir milyar olasılık vardır.
Ve elli madeni parada ise toplamda bir katrilyon olasılık vardır.
İşte veri havuzu işlemi de aynen bunu yapıyor. Katrilyonlarca olasılık oluşturuyor. Tabi bunları öyle gelişi güzel kendisi de çözemeyecek şekilde oluşturmuyor.
Ana program bu veri havuzuna hakim. Fakat ana programın kopyası ya da ana programdan kopyalanmış başka bir kopya bu veri havuzuna hakim değil. Ve bu veri havuzuna hakim olmadığı için de şifreyi de çözemiyor. İşte matematik bu yüzden süper bir şey. Abone olup takip etmeyi ve gelişmelerden haberdar olmayı unutmayın.